Aa merhaba arkadaşlar, siz mi geldiniz? Bugün arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Oyun bulmaya çalışıyorum. Bugün yeni bir Survival serisine başlayacağız Minecraft arkadaşlar. Ve kuralımız var. üç kere ölürsem ölme hakkım var. üç kere ölürsem ve hiçbir şekilde hile kullanmayacağım. Hiçbir şekilde. iki saatte tohum bulamadım ya. Neyse gidip ağaç kıralım. Bak burada bir de köy vardır. <clears throat> Bu sırada hastayım arkadaşlar. İnşallah koronavirüs değildir. O yüzden sesim böyle geliyor. Ağaçlarımızı kırıyoruz. Teker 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 teker. Arkadaşlar bu serinin devam gelmesini istiyorsanız hemen beş saniye duruyorum. Odunları kıra duracağım. Siz like atın. beş like gelir, beş like beş like'dan fazla gelirse seriye devam edeceğim. Şunları kıralım. Kır kır kır. Böyle odun yapalım. Tamam. Bugün arkadaşlar kendimi göstermemeye karar verdim. Nedense. Öyle canım istiyor. Belki gösteririm. At buldum. Keseyim ben bunu. Kesip yiyeceğim seni at. Gel bakayım. Geber. Olmadı. Bir şey çıkmadı. Derisini bekliyordum ama. Gidip köy arayalım. Hatta kral çubuk yapalım. yirmi tane. Yeter bu bize. Crafting table yapalım. Tamam. Böyle baltayı da sonra yaparız. Şöyle boşluk alana doğru. Bir şey bulabilirsem muhteşem olur. Şuradan bir gideyim. Burası madene benziyor. Kömür varsa alacağım. Kömür yoksa da almayacağım. Kömür var mı? Yok. Bu tarafta yok. Peki burada var mı? Oy, burada da bir maden var. Hangi nereye gidiyor? Ha, orada bir çıkış gibi bir şey var. Kömür var mı burada? Yok galiba. Sol tarafı hiç gözükmüyor ama. O ne lan? Ah. Bir yere düştüm. Kayboldum lan.
Kayboldum. Aa, kömür. Kömür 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 kömür. Hemen kazma yapalım. Taş kıralım. Sonra taştan eşyalar yaparız. Kömür, kömür de alayım. Şöyle kıralım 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 kıralım. Bayağı kömür buldum. Bayağı değil de yani. Bana yeter. Bunlar diyeceğim ama yetmez. yirmi tane kömür bir meşaleye harcasak meşalemiz bitmez zaten. Diğer yirmi tanesini de şey yapmak için harcarız. Ee, yemek pişirmek için. Koy. Şu taşları da kıralım. Taş da lazım. O yirmi tane toplasam yeter lan. Şöyle kıralım. on beş tane yeter mi? Yok, on beş tane yetmez. Daha fazla ya var. Olması lazım bizde. Şunları da kıralım. Da kıralım. Bunları da kıralım. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Gidelim. Aa, demir buldum. Oo, demir buldum, demir buldum. Crafting table nerede? Crafting table nerede? Oo, ilk girdiğim maden demir bulan ilk kişi benim galiba.
Hop, ne oluyor burada?
Abim geldi. Abi neredesin? Abim hayalet olmuş arkadaşlar. Oo, demirler buldum. Güzel güzel. Hepsi güzel. Bunları da alayım. Evet, başka kömür. Ha, şurada kömür var. Bunu da alalım. Ben burada yaşarım abi. Her yer maden zaten. Oo, yine demir buldum. Hemen meşale yapayım. Oo, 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 maden güzelmiş. Ama hemen çıkışı bitiyor yani. Sorunu bu. Demir buldum, demir buldum. Aralım. İlk videoda demir bulunan büyük bir şans. Daha yeni videoya başladık, demir bulduk lan. Bu gidişle elması hızlı buluruz demektir.
Tamam gidelim. Bak gece oluyor. Hiçbir şekilde hile kullanmayacağım dedim. Yok gece olmamış lan, bana öyle gelmiş. Evet, crafting table nerede? Taş balta yapacağım. Evet şu taş balta. Lan şu taş balta. Sonra şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Taş kılıç. Tamam. Crafting table'da alalım gidelim.
Crafting table.
Crafting table. Abim oyundan yok. Yanımdan sesli. Oo demir, gene demir buldum. Ben demir şanslısıyım. Yani hep demir buluyor.
Crafting table.
Yankılanıyor crafting table sözü. Crafting table.
Crafting table.
Korkunç bir şekilde geliyor ama ses. Neyse. Bunu da kıralım. Kır. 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 Crafting table. Crafting table. O mantar buldum. Mantar mantar mantar. Mantar mantar mantar. Mantar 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 mantar. Oha burası bataklık acaba cadının evini bulabilir miyim? Bir düşünelim. Kesinlikle bulamam. Mantar çorbası yaparım ben bunu. Kır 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 kır. Hızlı kırıyorum bu arada. Bunu baltayı daha hızlı kırılıyor. İki saniyede yani. Elmas baltayla ne kadar hızlı kırılır onu bile düşünemem şu an. Hiç mantar gelmiyor ama. Hiç mantar gelmiyor. Kırıl artık. Hız, hıp hızlı kırdık arkadaşlar. Bunun adı hıp hızlı kırma time. Hıp hızlı kırma time. Hıp hızlı hıp hızlı hıp hızlı hızlı. Bız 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 bız. Gidelim. Baltalar elimizde. Gerisini unuttum. Oo kömür kömür kömür. Her yerde çok bağlıyım ya. Ama çok fazla kömür almayacağım. yirmi tane alsam yeter. Dermişim. otuz tane alsam yeter. Dermişim. kırk tane alsam yeter anca. Bütün seriye kadar bitiririm. Seriye kadar bitti, biter. Seri sonuna kadar biter yani. Neyse ya bu kadar yeter. otuz yapalım şunu gidelim. otuz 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 otuz. İnşallah bir de önüme demir çıkıyormuş bir de. Aa bu sefer olmadı ama. Neredeyim? Az önceki madene geri mi geldim ben? Yok canım öyle bir şey olmaz.
Olabilir aslında. Hiç koyun yok arkadaşlar. Koyun, tavuk, hiçbir şey yok. Evimi yapabilirim diyeceğim ama yalan olur. Hayvan yok çünkü. Hayvan olmayan yerde ne olmaz? Et olmaz. Et olmayan yerde ne olmaz? Minecraft olmaz. Minecraft olmayan yerde ne olmaz? İnsanlık olmaz. Ne alaka diyeceksiniz ama ben de bilmiyorum. Kafamda uyduruverdim. İnek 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 diyemiyorum ineği hızlı bir şekilde. Siz denemeye çalışın. Koy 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 koy. Gel bakalım buraya. Evet, koyun yününü aldım mı aldım. Çok karnım acıktı. Oha. Zor modda mı oynuyorum ben? Buraya bir ev yapalım. Buraya bir ev yapalım. Ya inşallah oduna doğru sıçramaz. Hem oksijen kaynağımız olur bu lav. Şunu şöyle kapatalım. Şöyle evimizi yapalım. İlk gecelik bir ev. Şunları da oduna çevirdik mi? Tamamdır. Evimiz tamam olur bu odunlarla. Şunları alalım. Koyalım yani. <clears throat> Koronavirüs bulaştı arkadaşlar. Size de koronavirüs bulaşmasını istemiyorsanız ellerinizi bol sabunla yıkayın. Maske takın dışarı çıkarken. Sonra cuma kalabalık yerlerde durmayın işte. Maske takın. Ellerinizi yıkayın. Kalabalık yerlerden kaçının. Bu kadar. Buraya kapı yapalım. Oh çok karanlık. Bir meşale aydınlatır burayı. Burayı evin etrafını da meşaleleyeyim ben. Crafting table'ı buraya koyabilirim. Ee, şimdi burada ne yapalım? Kapı. Kapısız bir ev olmaz. Yoksa yaratıklar gelir. Şöyle hatta basamak yapacağım. Evet, gel bakayım buraya basamakçık. Sistemimizi kurduk. Ve şu ana kadar bir tane. Ben burada videoyu bırakıyorum arkadaşlar. Çok uzun olacak yoksa. Evet dur. Size ki Steve. Sen tam bir malsın. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.